Şu pazara kaç kere girip çıktım. Hala yemek bölümünün nerede olduğunu karıştırıyorum ya. Ne tarafa gidecektik? Böyle düz devam ediyorduk galiba. Burası et reyonu. Tamam, yakınlardayız. Şu karşıda olması lazım ya. Abi çanta var sırtımda şu an. Bütün aralıklara giremiyorum ama hatırlıyorum. Bir kısım vardı, çok dardı orası. Şurası ha. Çok dardı orası. Oradan ben çantayla geçemem diye düşünmüştüm hatta bu sabah. Büyük ihtimalle karşısı aynen. Şu abla geçsin de biz de geçelim. Nasılsınız dostlar? Umarım herkesin keyfi ve sağlığı yerindedir. Antigua'dan ayrılacağım ama ayrılmadan bir şeyler yemek istedim çünkü yola çıkacağım. Kahvaltı yapmadım henüz. O yüzden Mercado'ya geldim yemek yemek için. Çantayla zor oluyor ya burada yürümek. Baksana çantaya sırtımda. Devasa bir şey var sırtımda. Aha, bulduk. Bulduk. Hola, buenos dias. Hoppa, müzik de var. Güzel. Afiyet olsun ablam. Burası dolu. Ben yine bildiğim yere gideceğim. Comedori Mary. Hola, buenos dias. ¿Cómo estás, señora?
Gracias.
¿Tienes desayunos?
Sí hay.
¿Qué desayunos tienes?
Hay huevos con frijolitos, café, tortillas.
Sí, porfa. ¿Cuánto cuesta?
20 quetzales.
20 quetzales. Uno desayunos, porfa. Ben genelde bir yerde böyle birkaç gün kalayım, kendime böyle şey buluyorum. Bir tane müdavimi olduğum bir restoran, bir kafe, bir sokak satıcısı buluyorum. Bak burada bir sürü şey var. Böyle mutfak var, oralarda yemekler yapıyorlar. Ben bu ablada ilk geldim, yedim. Buraya müdavim oldum. Şöyle çantayı. Hoppa. Çantaya baksana, benim kadar çanta. Bu da elektronikler falan var içerisinde. Özel eşyalar var. O yüzden bu da ağır. Hiç hafif değil. Oh. Şöyle çökeyim. Hazır videonun başındayken dostlar, bir beğeni bir yorum alırım. Abone olmayanlar varsa abone olurlarsa, bildirimleri açmayanlar varsa bildirimleri açarlarsa çok sevinirim. Kanalın çok yavaş büyüdüğünü fark ettim. Yani fark ettim derken yani bunu görüyordum ama birden böyle dank etti dedim. Ben bunları bir söyleyeyim. Videonun başında söyleyeyim en azından. Belki faydası olur. O kadar emek harcıyorum. Emeğimin karşılığını almak isterim doğal olarak. Ha, burası da mutfak. Burada hazırlıyorlar yemekleri.
Kahvaltım geldi. Klasik bir Guatemala kahvaltısıymış bu. Güney Amerika'da da çok vardı. Yumurtayı böyle domatesle soğanla harmanlayıp bizim menemene benzer bir karışım yapıyorlar. Onun yanında kızarmış patates veriyorlar. Guatemala'da Güney Amerika'ya ek olarak böyle bir parça kibrit kutusu büyüklüğünde peynir veriyorlar. Beyaz peynir. Ve yine burada gördüğüm bir şey fasulye püresi, siyah fasulye püresi veriyorlar. Onun yanında bildiğimiz kahve ve yine Guatemala'ya özgü bir şey tortilla. Yani Guatemala'ya özgü bir şey dediğim bu tarz böyle ufak tortillaları her yemeğin yanında veriyorlar. Güney Amerika'da böyle bir şey yoktu. Bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Guatemala'ya geldiğimden beri nerede görsem kahve deniyorum. Çünkü Guatemala kahvesi dünya üzerindeki en kaliteli, en lezzetli 10 kahve arasında sayılıyor. Ve şu an Antigua bölgesindeyiz. Antigua bölgesi, Antigua şehri ve çevresindeki bu bölge kahve tarlalarının çoğunlukta olduğu bölge. O yüzden burada da denemek istedim. Gayet lezzetli. Ya şöyle bir güzelliği var. Sanırım ben nasıl kahve sevdiğimi buldum. Şimdi Kolombiya'da bir video çekmiştim. Kahve nasıl topraktan geliyor, soframıza konuyor. Onunla ilgili çok geniş bir video çekmiştim. Güzel de bir video olduğunu düşünüyorum. O videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Orada bir şey diyorum. Kahvenin yetiştiği yer çok önemli. Şimdi muz ağaçlarının yanında yetişen kahve daha aromatik oluyormuş. Onun yanında volkanik bir bölgedeyse kahve tarlası, volkanlara yakınsa çok farklı bir tat veriyormuş. Oradaki sanırım topraktan kaynaklanan bir şey. Ben sanırım volkan yanında üretilen kahvelerin tadını daha çok beğeniyormuşum. Guatemala'da onu fark ettim. 36 tane volkan var burada bildiğim kadarıyla. Ve şu an bu çevremizde de 3 tane volkan var. Yani burada yetişen kahveler aslında volkanın dibinde yetişen kahveler. Gerçekten tadı farklı, yani bunu hissediyorsunuz. Pazarın hemen arkasında terminal var. Şansa bir tane otobüs yakaladım. Panajachel diye bir kasabaya gideceğim. Göl kasabası. Atitlan Gölü'nün olduğu kısma gidiyorum ama iki otobüs yapmam gerekiyor oraya. Yani aktarma yapmam gerekiyor. Panajachel? Mi mochila? Arriba o?
Arriba.
Sí. ¿Está seguro?
Sí, es seguro.
Okay, señor. Şu abi çevirdi beni. Nereye gidiyorsun dedi. Dedim Panajachel. Dedi ki buradan bir yere gitmen gerekiyor. Oradan Panajachel'e otobüse binmen gerekiyor dedi. Ama gideceğim şeyi unuttum. Kasabayı unuttum. Muy fuerte. <laughs> Aa, okey. Okay. Okay. <laughs> Normalde yukarı koyuyorlar. Buradan tırmanıyor, yukarı koyuyor ama şöyle kapatalım da güvenli alalım. Şimdi 10 quetzal vereceğim. Bir saatlik bir yolumuz var. 25 lira yapıyor 10 quetzal'de. Bak şuna chicken bus diyorlar dostlar. Şu renkli otobüslere chicken bus diyorlar. Bunun sebebi de bir rivayete göre. Şimdi buraya gelen turistler bu otobüslerle yolculuk yaptıkları zaman şeyi fark etmişler. Yerel halk biniyor bu otobüslere genelde. İnsanların köylere, kasabalara giderken yanlarında tavuk taşıdığını fark etmişler. Doğal olarak insanlar mesela böyle pazarlara geliyor, hayvancılıkta yapıyorsa tavuk mavuk her şeyi alıyor götürüyor çiftliğine. Tavukla yolculuk yapınca turistler chicken bus demişler buna rivayete göre. Adı da chicken bus kalmış. En ucuz ulaşım şekli chicken bus'lar. Böyle kasaba kasaba, köy köy gidiyor. Dilerseniz normal otobüsler de var. Yani o modern dediğimiz otobüsler de var. Daha konforlu, klimalı, klimalı falan. Onlar bir tık daha pahalı olarak. Ama bunlar çok güzel ya. Esta para mi canal. Para Turquía. Sí, para Turquía. <laughs> Ablalar çok tatlı ya. Ben böyle gördüler benim video çektiğimi. Ben rahatsız olmasınlar diye kapatmıştım ama baktım böyle güler yüzlüler. Tekrardan açtım kamerayı. <laughs> ¿Cómo se llamas?
María.
Maria. ¿Y tú?
Marta.
Marta. Burak. Mi nombre es Burak. Mucho gusto. <laughs> Guatemala'da da otobüsler durunca anında seyyar satıcı abilerimiz, ablalarımız gelip doğal olarak satışlarını yapıyorlar. Çünkü para kazanmak istiyorlar. Burada da seyyar satıcı kültürü var. Otobüslerde de seyyar satıcı kültürü var. Abi dondurma satıyor.
Ahorita le doy su cambio.
Okay. Chimaltenango, no? Para Eche. Okay, gracias. Abi böyle para topluyor. Güney Amerika'da, Orta Amerika'da da aynıdır diye düşünüyorum. Otobüslerde bir şoför var, bir de muavin var. Muavin abi de sürekli ya para topluyor ya da işte dışarıdan yolcuları alıyor otobüse. İşte insanlar nereye gidecekse oraya geldiklerinde insanlara haber veriyor. Böyle bir sistem var. Eski usul yani.
Gracias señor.
Bueno, que le vaya bien.
Gracias amiga.
Del otro lado pasa el bus.
Otro lado? Ok, gracias. Hoppa. Bana Paçel'e gidecek otobüsler nerede dedi? Anında şu taraftan, diğer sokaktan kalkıyormuş önce. Şu çantaları bir giyelim. Bak şunu şöyle alıyoruz. Bunu böyle takıyorum ya, iki çanta çok zor be. O kadar ağır ki bir de çantam. O yüzden artık otostop çekesim de gelmiyor. Çünkü şu çantayı artık taşıyamıyorum ya. Çok ağır geliyor. Belim ağrımaya başladı. Sağlığımı da düşünmem gerekiyor. Bir de otobüs yolculuğu yaptığım zaman zamandan da kazanıyorum. Otostopun keyfi ayrı eyvallah ama benim şu an zamanı iyi yönetmem gerekiyor. Burası neydi? Şimal Tanambo. Şimal Tanambo mu? Şimal Tanambo mu? Öyle bir şey ya. Şöyle atalım kendimizi karşıya. Okay, gracias. Polis abi el işareti yaptı, selam verdi. Sokağın karşısındaydım. Dedim ona sorayım bari otobüsler nereden kalkıyor. Bana dedi ki geldiğin yere geri dön. Şu köprünün oradan kamyonetler geçiyor dedi. Kamyonet dedi de bizim arazi araçları. Onlara binmen gerekiyor dedi. Fark ettiyseniz hiç trafik lambası falan yok ha bazı yerlerde. Yani polis kontrol ediyor trafiği. Dur diyor, geç diyor. Genelde polisleri gördüm öyle trafiği kontrol ederken. Şimdi geldiğimiz yöne geri yürüyoruz. Öteki abi de bana bu tarafta dedi. Acaba kim haklı çıkacak bakalım. Çantayla oradan oraya yürümesek iyi bu sıcakta. Yakıyor çünkü güneş. Bayağı yakıyor. Guatemala'nın şöyle bir güzelliği var. Hava sıcaklığı olarak yıl boyunca belirli bir sıcaklığın üstünde, yani rahat bir şekilde gezersiniz. Ama yağışlı sezon var ve az yağışlı sezon var. Ben şu an yağışlı sezonun tam başlangıcındayım aslında. Şuradaki otobüsün muavinine sordum şimdi. Buradan geçiyor, devam et dedi. Yukarı doğru yürümem gerekiyor biraz. Bulduk sayılır. Şu köşede otobüsler var, büyük ihtimalle onlardan biridir. Bana burası Bolivya'yı anımsattı. Yani genel olarak Guatemala Bolivya'yı anımsattı. İşte dükkanlar olsun, evler olsun, insanların kılık kıyafeti, davranışları. Gerçi yok, davranışları benziyor mu? Bolivyalılardan daha sıcakkanlılar bence.
Ama bir Bolivya havası sezdim. Özellikle yemekleri Bolivya yemekleri kadar lezzetli. Belki de yarışır. Yani şimdiye kadar yediklerimi kıyaslarsam tabii ki. Panachel? ¿Cuánto cuesta?
40.
¿Ha?
40.
40. Es caro.
Es caro.
Aa. İnşallah kazıklamıyorlardır.
¿Cómo apareces en Facebook? Te vamos a buscar.
Ha?
¿Cómo apareces en Facebook?
Esta para YouTube. Aa, okey. <laughs> Tamam. Çekmemi istemiyor. Okey. Okey. Acá? Nasıl koyacağım anlamadım ki dayı. Sen daha iyi biliyorsun. Ha, subir.
No, está grabando. Jala, hombre.
<laughs> Ay maşallah. Onu nasıl alacaksın öyle ya? ¿Estás seguro? Seguro? <laughs> Dayı onu öyle bağlayıp bana güvenli deme, kurban olayım ya.
Thank you very much.
Eyvah eyvah. <laughs> Utanıyor ama kameraya da konuşuyor arkamdaki. Seguro?
Saludos para los
Abi onun neresi seguro ya? Hola, ¿cómo estás? ¿Todo bien?
Trabajando, trabajando aquí.
¿Ha? Trabajando.
¿Ah?
¿Todo bien?
Todo bien, por la gracia de Dios.
¿Cómo se llamas?
Doña Marta.
Marta, Burak. Mucho gusto.
Ah, mucho gusto.
Mucho gusto.
Igual.
<laughs>
No grabar. Grabar a él.
Gracias. Gracias. Hadi bakalım, otobüsümüz bu. Buna böyle yanarlı dönerli yapmışlar yanı. Okay. Gracias. Hola, buenas. Çantanın güvende olduğunu hiç zannetmiyorum. Kontrol etmek için şöyle yapacağım bak. Kamerayı. <laughs> Allah'ım nelerle uğraşıyorum. <laughs> Kamerayı uzatıyorum. Bakıyorum çanta orada mı değil mi? Ya çünkü şu belime bağladığım o kemer kısmını birbirine geçirdi. Bana diyor ki güvenli. Neresi güvenli abi onun ya? Yani gittim arka köşeye oturdum. Şuradan kesiyorum. Çanta acaba düşecek mi düşmeyecek mi diye. Arada kamerayı uzatıyorum bir de. Bakıyorum. Ay ay. <laughs> <laughs> Otobüs durdukça, yolda indirdikçe ben de kamerayı yukarı uzatıyorum. Acayip hızlı kullanıyor yani giderken benim kamerayı yukarı uzatmanın imkanı yok. Uçar elimden.
<laughs> Ya bu tam çılgın ya var ya. <laughs> Bir buradan yolcu oluyor, bir şu arka kapıdan yolcu oluyor. <laughs> Bu çocuk harbi deli ya. <laughs> Hop. Aman aman aman. Helal olsun lan sana. <laughs> Geldi bir de para topluyor. Diyorum yukarıdan patır patır bir sesler geliyor. Bir şey mi oldu acaba diye. Meğerse bu yukarıdaymış. Ne yapıştırıyor ya. Öyle bir kullanıyor ki arabayı. Bir sağdayız bir soldayız. Hoppa dayı.
Bueno.
Amigo mochila. Ulan helal olsun, sağlam duruyor be. Buraya kadar sağ salim geldik. Yemin ediyorum toprağa öpeceğim. Çanta da düşmedi ya, helal olsun ya. Sal. Gelsin. Okey. Gracias amigo. Esta? Otro. Ok, gracias. Of. Panajachel?
Ahorita por la hora no hay directas.
No directa?
No, todo sería solo live después a Panajachel.
Ok, ¿cuánto cuesta?
Ah, 5.
Cinco.
Me lo voy a poner yo porque...
Okay. Hadi bakalım.
Ah, súbase.
<laughs> Otobüsün üstü de böyle.
Súbase, súbase, si no.
Ha tamam. Ulan ne ses yaptım be. Tamam, bu iple bağlıyor.
Súbase, papá. Subite, subite, si no te van a dejar.
Okey. Okey tamam, bu iple bağlıyor, güzel.
Aquí lo voy a amarro, no tengas pena.
Okey. Neyse inşallah ip sağlamdır. Dayı yalnız öyle bir kullandı ki otobüsü. Dedim kesin kaza yapacağız. Hola buenas. Bir otobüsten ötekine. Şöyle çökelim.
Ya böyle bir otobüs kullanma olamaz. Bütün fizik kurallarını denedi yolda ya. Var ya dedim kesin ya devrileceğiz ya birine çarpacağız. Ya o otobüse nasıl güveniyorsun sen de o kadar hız yapıyorsun ya. Sanki Ebu Cehil'in torunlarını taşıyor da böyle agresif kullanıyor. Böyle bir şey olamaz ya. Of, sağ salim geldik ama. Şimdi buradan 5 quetzal vereceğim. 20 quetzal aldılar bu arada benden. O da ne kadar yapıyor? 50 lira yapıyor. 10 quetzal de önceden vermiştik. 75 lira. Şimdi 5 quetzal vereceğiz. 12,5 lira. Oradan bir otobüse daha binecekmişim. Yani 4 vesait. Bak 2 vesait diye başladık. 4 vesait oldu. Hoppa aldım. Okey. Gracias. Hoppa. Hoppa. Omzumuza aldık. Solola isminde bir kasabadayım. Panajachel'e gitmeden önce şu kasabada bir iki tur atmak istiyorum. Ayaklarım açılsın. Burada bir tane park var. Buraya bakalım. Hola. Hola, buenas. Yerli halkın çoğunlukta yaşadığı bir yer burası. Hola, buenas. <laughs> Çok tatlılar ya. Hola, buenas. <laughs> Burası şehrin meydanı. Aha da şu yoldan geldik. Abi bizi köşede indirdi. Aa, burada market varmış, Mercado. Oraya gidelim bir markette. Dolanalım azıcık. Bu bölgenin adı da Solola galiba. Sadece bu kasabanın değil. Oo, dayının kıyafete baksana. Şekil ha. Cemil İpekçi gel de tarz gör tarz. Aa, güzelmiş bu pazar. Soldan soldan et kokuları geliyor. Öyle. Abla uyuyakalmış. Aa, aşağı katı da var. Bak aşağı katı da var. Burada da kıyafet ağırlıklı sanırım.
Allah. Bu çanta çok büyük, o yüzden. Hola. Çok da dar yerlere girmeden çıkalım buradan. Neyse, buranın pazarını da görmüş olduk. Pardon ablam. Disculpa. Hola. Ana nasıl bohça etmiş çocuğu sırtına. Ablam balık satıyor. Aşağı tarafa da buradan gidiliyor. Baksanıza insanlara ya. Ne güzel böyle kıyafetlerini giymişler. Yalnız amcalar çok şekil ya. Hola, buenas.
Buena, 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 buena.
Hakikaten tarzlar ha. Bir şey fark ettim yalnız. Belki siz de dikkat etmişsinizdir. İnsanlar çok kısa. Bakın hiç abartmıyorum. Belki 1.50'nin altında bir sürü kadın gördüm. Abiler 1.50-1.60 civarında. Yani kadınların boyu ortalama 1.50 olabilir. Erkeklerin de 1.60'a yakın olabilir diye düşünüyorum. Panajachel? Panajachel? Ok, gracias. ¿Cuánto cuesta?
Cinco.
Cinco, gracias. Mochila? Arriba. Ok. Vallahi boyları çok kısa. Hoppa. <laughs> Al dayı. Sen onu öyle alamazsın. Sen onu. Aa bak. Yine iple bağlıyor. Güzel. Güzel. 5 verecekmişiz buna. Ne kadar yapıyor? 12,5. 10, 20, 10 daha verdik. Ne yaptık? 40 ödemiş olacağız neyse. Otobüste şoför yok. Biraz daha bekleyelim. 40 ödemiş olacağım. O da 100 TL. 100 TL'ye yaklaşık 80 kilometre yol gitmiş olacağım. Ne diyordum? İnsanlar. Baksanıza çok kısa insanlar ya. Yani hakikaten kadınların boyu belki ortalama 1.50, erkeklerin boyu belki ortalama 1.60 olabilir. Gerçekten çok kısalar. Yani ben bayağı yanlarında uzun hissediyorum kendimi. Aa, burası da Solola. Oh, doluymuş otobüs ha.
Abinin yanına çökerim ben. Hello. Nasıl dayı şekil. Şöyle bir kıyafet mi alsam kendime ya? Ha? İzmir sokaklarında Türkiye'ye döndüğümde gezeyim öyle. Panajachel'e geldik dostlar. Otobüs bizi böyle yolun kenarında bıraktı. Hemen kasabanın girişinde bıraktı. Bir hostel ayırtmıştım kendime. Şimdi oraya doğru yürüyeceğim. <laughs> Hola. ¿Cómo estás? ¿Cómo te llamas? <laughs> Maria, Burak.
María.
Mucho gusto. <laughs> Çok tatlı tipe bak. <laughs> Ciao. Ciao. Uzaktan böyle el sallıyordu bana, onu gördüm. Şu an öyle bir sokağa girdim ki sağlı sollu hediyelik eşya dükkanları, restoranlar, tur şirketleri. Sanırım ana cadde burası. Yani turistik olan ana cadde. Bir sürü böyle kıyafet falan satıyorlar. Hepsi de çok güzel ha. Bak şu ponço çok güzel mesela. Aha da benim hostel. Hostel Dulce Sueños. En ucuz burasıydı Booking'de. Gecelik 6 dolar kahvaltı dahil yazıyordu. Ben de hemen çöktüm. Geldik. Hola. Allah. 62. Bakalım abla çıkacak mı?
Burak Durgun.
Si, Burak Durgun. Banyo acá.
Ajá.
Burada tuvalet banyo var.
Nos va a disculpar, estamos haciendo limpieza.
Okay.
Ahí por ahí hay terraza.
Okay. Hola, buenas.
Hola.
Ha, burası mutfak. Hola, buenas.
La cocina y lockers.
Burası mutfak. Burası da kalacağım oda.
Bu bayağı büyük ama bolca yatak var. Gracias, muchas gracias. Üste yatmayı hiç sevmiyorum ya. O yüzden şöyle alt yatağa çöktüm. Uy. Yordu ha. Şaka maka. Kısa bir mesafe geldim ama otobüs değiştir değiştir, bir de o. Abi bayağı deli kullandı. Hakikaten yordu. Samimi söylüyorum, yordu yani. Ben biraz dinleneceğim. Daha sonrasında gezmeye başlayacağım. Siz bir sonraki videoda izleyeceksiniz. Neydi buranın adı? Panajachel. Aynen. Panajachel'i bir sonraki videoda izleyeceksiniz. Şöyle odayı bir kez daha göstereyim sizlere. Bir beğeni, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Abone olursanız çok sevinirim. Bunu böyle ara ara hatırlatacağım. Kanalın hızlı bir şekilde büyümesi için. Bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram'dan, Facebook'tan takip etmeyi unutmayın. Adios amigos diyorum. Yordu vallahi yordu.